Biliyorsunuz uyuyan kalabalıkları uyandırmak için e, birkaç kişinin sesini yükseltmesi yeter. Şimdi küresel olarak biz e, insanlık uyutuluyordu. Bu ne kullanılarak uyutuluyordu? Spor kullanılıyordu, müzik kullanılıyordu, medya, sosyal medya kullanılarak hepimiz hipnotize edilmiştik, uyuyorduk, uyutuluyorduk. Bu uykuyu bozan çok önemli bir olay oldu. Bu olay ciddi bir farkındalık oluşturdu ve kafadaki soru işaretlerine daha açıklık getirdi. Bu olay Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Fransa'da olimpiyat açılışındaki o görüntüler, açılış törenindeki e, cinsiyetsizlik propagandasının e, aslında bir proje olduğu, küresel bir proje olduğu ve küresel çeteler tarafından bunun e, organize edildiği, yani organize bir kötülükle insanlığın karşı karşıya kaldığını gördük. Buna itiraz eden var mı? Yok. E, o halde bu küresel kötülüğe karşı bizim ne yapmamız gerekiyor? Kötülüğe, e, bu kötülüğe sessiz kalmak, bu kötülüğe ortak olmaktır. O halde yapacağımız şey bu kötülüğe karşı bir duruş göstermemiz, bu kötülüğe karşı hukuk içerisinde bütün demokratik haklarımızı kullanmamız gerekiyor. Bugünkü bu e, cinsiyetsizlik propagandaları aslında temeli bunun bin dokuz yüz altmışta aile planlaması politikalarıyla atıldı. Şu anda aile kurumumuz bizim halen dünyadaki en sağlıklı kurumlar e, olmasını e, zayıflasa da koruyor. Şu anda hiç e, vakit geçmiş değil. Şu anda farkına varılırsa, eğer kendi cinsiyetiyle barışık çocuklar yetiştirebilirsek gele-, torunlarımızı, çocuklarımızı kurtarabiliriz. Ailede deprem var arkadaşlar. E, toplumda çürüme var. Ahlakta çöküş var. Ve gelecek kuşaklar tehlikede. Bunu görmeyen varsa gaflet içerisindedir. Ya gaflet içerisinde ya da hıyanet içerisindedir. Ya da dalalet içerisindedir. Bu nedenle şu andaki en büyük mücadele zihinlerimizdeki işgalle ilgili mücadele olmalıdır. Şu anda e, benim meydanda gördüğüm çok güzel pankartlar var. Mesela pedofiliyi durdurun diyor. Dursun bu hayasızca akın diyor. L G B T propaganda ve dayatmasını dur de diyor. Cinsel cinsiyetsizlik toplum projesini dur de. Bu, bununla ilgili anayasal koruma getirelim gibi. Şu anda Paris Olimpiyatlarındaki cinsiyetsizlik propagandasını yapan küresel çetelerle şu anda Gazze'de soykırımı destekleyen çeteler aynı çeteler arkadaşlar.
Bu şaka değil. Aynı çeteler. Vatanımızı işgal eden hayasızca akının şu andaki yeni versiyonu bu küresel aileye karşı sapıklık, sapkınlık, ahlak, ahlaka, ahlak aykırı bu akımdır ve bu sporu kullanıyor, müziği kullanıyor, medyayı kullanıyor. Buna, bunu silah olarak kullanıyor ve bizi büyülüyor, hipnotize ediyor. Bunu görmemiz gerekiyor. Bizim kutsal değerlerimizin tehdidi ne olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu kü-, küresel, küresel organize, otomatik, e, bizim beyinlerimizi yakalamış olan bu kötülüğe karşı muhakkak dur dememiz gerekiyor. Bu gafletten uyandıracağız. Çünkü hepimizin çoluğu çocuğu var, torunlarımız var. Buna karşı bir şey yapmamız gerekiyor. Yoksa e, artık e, psikiyatriste gelmenin bir anlamı yok. on beş yaşından sonra gelmenin anlamı yok. Çok zor artık tedavi. Ama ondan önce on beş yaşında, hatta on yaşından önce bunun farkına varıp çocuğa cinselliyet, cin-, e, biyolojik doğasına uygun cinsiyet eğitimi verilirse o çocuk hızla düzeliyor. Bunun örnek, klinik örneklerini görüyoruz. Hiç zor değil. Bu nedenle bu, e, ga-, e, sağır ve dilsiz olanlar da buna karşı, e, mesuldür. Bunu, e, kötülüğe ortak olmuşlardır. Bu nedenle ben bu kötülük çetelerine karşı cinsiyetsizlik propagandası, ahlaka aykırılık propagandası, sapkınlık propagandası, gençliğimizi yozlaştırmak isteyen, aileyi çökmek, çöktürmek isteyen bu propagandaya karşı yaşasın zalimler için cehennem diyorum.